Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ne kadar ışıktan tam rengi çıkmasa da şöyle morun harika bir tonu ve beyaz ipim var. İkisi de bebe ipi arkadaşlar. Bir de bakın şöyle üç milimlik bir tığım var. Sizlerle bugün çok güzel bir bebek battaniyesi, bebek yeleği, bebek beresi, yani atkı, dilerseniz yapabileceğiniz her şey yapabileceğiniz muhteşem bir model. Çok kolay. Yeni başlayan arkadaşlarımın da çok rahatlıkla yapabilecekleri harika bir model arkadaşlar. Evet hanımlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hemen mor ipimizi kenara alalım ve beyaz ipimizle başlayalım. Modelim dediğim gibi çok kolay. Yeni başlayan arkadaşlarımın da çok rahatlıkla yapabilecekleri harika bir model. Başlangıç olarak şöyle bakın, zincirimi sabitliyorum ve ne çok sıkı ne çok bol olmak üzere arkadaşlar şöyle zincirlerimi çekiyorum. Bebek battaniyesi yapacak olursanız eğer pusetlerinizin üzerine altmış santimlik, günlük kullanıma doksan santimlik bir bebek battaniyesi ideal boyda olacaktır arkadaşlar. Zincirinizi metre üzerinden ölçüp battaniyenizin boyutunu oluşturabilirsiniz. Evet arkadaşlar, zincirlerimi çekerken yine kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil ibresini aktif hale getirdiğinizde en son yüklediğim videolardan haberdar olmuş olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, bu kadar zincir böyle yeterli. Bakın hemen en son ilmeğimin hemen yanındaki zincirden giriş yapıp bir sık iğne oluşturuyorum. Tığ üstü almıyorum. Hemen bakın şöyle bir diğerine giriş yapıyorum. Yine sık iğne oluşturuyorum. Hemen bir diğerine giriş yapıyorum ve sık iğne oluşturuyorum. Yine sık iğne oluşturuyorum. Bu sıramızı bu şekilde sonuna kadar sık iğnelerle tamamlayacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle hemen bakın bir tane daha yapalım. Evet hanımlar, sonuna kadar sık iğnelerimizi tamamlayıp hemen gelelim. Evet hanımlar, bakın şöyle ben sık iğnelerimi tamamladım. Şimdi üst sıraya geçmek için bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum.
Ve ters çevirdim. Tığ üstümü aldım. Bakın. Bu zaten kenar trabzanın, buradaki sık iğneye hiçbir işlem yapmıyorum. Hemen önümdeki sık iğneden bir tane atlıyorum. Diğerinin içerisine geliyorum. Buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Bakın. Sonrasında tığ üstümü aldım. Bakın trabzanımın şöyle arkasından geliyorum ve ilmek alıyorum. üç tane ilmeğim var. Bakın şöyle bir, iki, üç. Üçünü şöyle yarım trabzan şeklinde topluyorum. Kapatmıyorum, tığ üstü alıyorum. Hemen bir tane sık iğne atlıyorum. Diğerinin içerisine geliyorum. İkili trabzanımı yapıyorum bakın. İki seferde çıktım. Tığ üstümü aldım. Tekrar trabzanımın arkasından şöyle ilmek aldım. üç tane ilmeğim var. Yarım trabzan şeklinde topladım. Kapatmıyorum. Sadece tığ üstü alıyorum. Hemen önümdeki sık iğneyi atlıyorum. Bir diğerine giriş yapıyorum. İkili bir trabzan oluşturuyorum. Şöyle biraz ip açalım arkadaşlar. Evet. Tığ üstü aldık. Trabzanımızın arkasından şöyle ilmek aldık. üç tane ilmeğim var. Yarım trabzan şeklinde topladım, kapatmıyorum. Sadece tığ üstü alıyorum. Bir tane atladım. İkinci sık iğnemin içerisine giriş yaptıktan sonra ikili bir trabzan oluşturdum. Tığ üstü aldım. Trabzanımı şöyle arkasından yine ilmek aldım. üç tane tığımda şöyle bakın. bir, iki, üç tane ilmeğim var. Üçünü bir topladım ama kapatmıyorum. Yani yarım trabzan şeklinde topluyorum. Sadece tığ üstü alıyorum. Hemen bir tane sık iğne atladım. Diğerine geldim. İkili trabzan yaptım. Tığ üstü aldım. Trabzanın arkasından şöyle dolayarak ilmek alıyorum ve yarım trabzan şeklinde topladım. Tığ üstü aldım. Bir tane atladım. Diğerine giriş yaptım. Yine bakın ikili trabzan yaptım. Tığ üstü aldım. Trabzanımın arkasından ilmek aldım ve yarım trabzan şeklinde topladım. Tekrar tığ üstü, bir tane atlıyoruz. İkincinin içerisinde ikili trabzan yaptık. Tığ üstümüzü aldık. Trabzanın arkasından ilmek alıp üç tane trabzanımız var. Üçünü bir topladık. Bakın hanımlar, bu şekilde benim şöyle motiflerim oluşuyor. Sıra sonuna kadar tamamlayıp hemen gelelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle sona geldik. Burayı da beraber yapalım. Tığ üstümüzü aldık. Bir tane atladık, diğerine geldik. İkili trabzanımı yapıyorum. Hemen bakın arkadan ilmeğimi aldım. üç tane ilmeğim var. Hepsini şöyle topladım. Tığ üstümü aldım. Zaten en kenarda bir tane şöyle e, sık iğnem kaldı. Buna da yukarıya doğru şöyle alalım.
Evet. İkili trabzan yapıyorum. bir, iki seferde çıktım. bir, iki, üç tane zincir çekip bakın modelimi ters çeviriyorum. Tığ üstü aldım arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle düz tuttuğumda bakın hepsinin şöyle üzerinde çift taraflı benim boşluklarım var. Bakın kendi tarafımda olan boşluğa, yani şöyle zincirin düşünün ki sizin tarafınızda olan şöyle kanadına arkasından bakın şöyle giriş yapıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Tığ üstü aldım. Bakın sizin tarafınızdaki kanada şöyle giriş yapacaksınız ve ikili trabzan oluşturacaksınız arkadaşlar. Bakın şöyle. Tek kanadına ikili trabzan. Tığ üstü aldık. Bakın tek kanada ikili trabzan. Tığ üstü aldık. Bakın şöyle alttan giriş yapıyoruz arkadaşlar. Tek kanada ikili trabzan yapıyoruz. Bir sıramızda bu şekilde arkadaşlar tek kanada ikili trabzanlar yaparak sıramızın sonuna kadar bakın şöyle devam edeceğiz. Evet, bakın şöyle tek kanada ikili trabzan yapıyoruz. Eğer eliniz sıkıysa trabzanınızı siz üçlü de yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu sizler ayarlayabilirsiniz. Bakın şöyle. Bizim tarafımızda olan kanada ikili trabzan yapıyoruz bakın. Bu şekilde ikili trabzanlar yapıyoruz. Evet. Sıramızın sonuna kadar devam edip hemen gelelim. Evet hanımlar, bakın şöyle sona doğru geldik. Yine tığ üstümüzü alıyoruz. Bakın şöyle hemen motifimizin yanındaki boşluktan giriyoruz. Tek kanadına ikili trabzan yapıyoruz. Hemen bakın şöyle kenara da ikili trabzan yapıp kenar trabzanımı oluşturdum. Şimdi hemen mor ipimi alıyorum ve şöyle buraya sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çekip hatta dört tane zincir çekip ters çeviriyorum arkadaşlar. Tığ üstümü aldım. Bakın. Evet. Bir tane boşluk atlıyorum. Diğerinin içerisine geliyorum. İkili trabzan oluşturuyorum. Bakın modelim arkadaşlar her iki sırada bir kendisini tekrarlıyor. Şu anda yine en başa geri geldik. Hemen şöyle bakın tığ üstümü aldım. Trabzanın arkasından tekrar ilmek aldım. Bakın üç tane ilmeğim var.
Yarım trabzan şeklinde topladım, kapatmıyorum. Sadece tığ üstü alıyorum. Bir tane atladım, diğerine geldim. Tekrar ikili trabzan yaptım. Tığ üstümü aldım. Trabzanımın arkasından ilmek aldım. Üçünü bir topladım, tığ üstü aldım. Tekrar bakın bir tane atladım, diğerine geldim. İkili trabzan oluşturdum. Elim bazen kayıyor, kusura bakmayın lütfen. Evet, üçünü bir topladım. Tekrar tığ üstü, bir tane atladım, diğerine geldim. İkili trabzan yaptım. Tığ üstü aldım. Trabzanımın arkasından ilmek alıp üçünü bir topladım. Evet hanımlar, bakın bu şekilde motiflerimi yapacağım. Bir üst sıraya yine e, tek kanada, bakın tek kanada yapıyoruz ki şu çizgi oluşsun diye arkadaşlar. Bakın bu çizginin oluşması için trabzanlarımızı bizim tarafımızda olan tek kanada yapıyoruz. Evet, ben şimdi modelimi biraz daha büyütüp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, bakın şöyle ben modelimi biraz daha büyüttüm. Sizler için gördüğünüz gibi harika gözüktü. Çok kolay, çok basit, bir o kadar da böyle çıtı pıtı duran bir model. Burası ters yüzü. Burası bakın şöyle düz yüzü. Dediğim gibi bakın şu çizginin oluşması için biz trabzanlarımızı arkadaşlar tek kanada yaptık. Bu modelden yine söylediğim gibi battaniyeler, bereler, atkılar, başka yelekler yapabilirsiniz bebeklerinize. Yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Yine kendinize yelekler yapabilirsiniz yazlık iplerle. Tercih sizlerin arkadaşlar, nasıl değerlendirmek isterseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin diliyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer yorumlar kısmına küçük bir emoji, kalp ya da çiçek koyarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın hanımlar.